İstanbul'a geldik. Aslan, Aslan kardeşlerimle beraber burada dükkanında tatlıyoruz.
Kapat lan. Kapat kapat, anksiyeten.
Bu Aşu arkadaşlar.
Evet, Amasra vlog.
Şu Hamza. Şu da gariban ben arkadaşlar. <laughs>
Ne kadar komik.
Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Yeşil ördek
gibi.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Ah yaram derin gene bugün kan durmaz. Kan durmaz yaram derin. Gene bugün kan durmaz.
Can.
Ah ben derdimi Lokman'a götürdüm dedi eyvah eyvah. Ah.
Honda'yı layıkıyla kullanın. Öyle bir dört T S Passat kullanır gibi, bir üç Multijet Doblo kullanır gibi, bir beş Dacia kullanır gibi kullanmayın anladın ya. Böyle boğunun üstüne gidin anladın ya. Ölüm ayarını verin. Hata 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 o o o bırakın gitsin.
Vlog serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bizim diş cephesi yapılıyor her şu an. Oo, aslan kardeşlerim gelmiş beni almaya.
Tamam tamam.
Tek araba yetmiyor. İki araba gelmişler.
O kim lan?
Kanka vlog çekiyoruz.
Ha, nasılsın?
İyi vallahi şükür. Sen nasılsın?
İyi.
Ne işte su istemiyorum.
Abi camını silebilir miyim?
Yok su istemiyorum.
Abi on liram var mı? Abi elim sıkışıyor abi. Abi elim sıkışıyor.
Hocam ben şunu vereyim.
İnan ki almayayım abi. Bak hobi olarak siliyorum, ben sana para vereyim üstü. Almayayım.
Yo yo vallahi sen şunu al ya.
Ciddi misin?
Vallahi.
Kusura bakma, kim ardını dövdürüyor kim dövdürmüyor anlayamıyorsun ki. Dövdüren var dövdürmeyen var.
Evet arkadaşlar, vlogumuza devam ediyoruz. Biz şuna geldik.
Kadem abi Trabzon neresinde?
Emir kardeşimle beraber. Abi burada bir tane beramız var.
Abi Ofta Arslan Türkleri tanır mısın?
Kendi kendi ticaret yapmaya çalışıyor.
Tanımam.
Kendi kendine ticaret yapmaya çalışıyor.
Tanıyorsan abi.
Arkadaşlar Okan Boka Bakan'la beraberiz.
Yok mu?
Sigara içiyor. Eyüp kardeşimiz.
Alo. Şey, Fatih var da bu şey Fatih'in kartından Emre iki bin beş yüz.
Bu da boka bakan
Git.
Videoya karşı yapsana kanka bir tane.
Bir Allah çek bakayım, Allah
Bir video yap video.
Allah her yerde kanka.
Tamam onu biliyorum ben.
Gece dönersiz arkadaşlar.
Allah her yerde.
Şu Emir Çelik.
Emir Çelik çocuk.
La galiba illallah.
Milli oldu milli oldu.
Milliyetçiydik zaten biz zaten.
Okan boka bakan.
God give me everything.
O zaman
Oğlum kenar. Evet arkadaşlar, yolcudur Abbas. Bağlasan durmaz diyoruz. Sırt çantamızı takıp İstanbul'a veda ediyoruz. Kısa bir video oldu ama e, çok fırsat bulamadım telefonu elime almak için. O yüzden İstanbul yolculuğumuz bu kadardı. Detayları çekemedim pek ama olsun, bizim çocuklarla olduğumuz yerleri çektik. Cümleten görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz, cansınız. Bay bay.